Of ya, yine hapishaneye düştüm ben ya.
Yam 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 yam.
Hem de bu sefer Grimace Shake'in hapishanesine düştüm. Bakın sanıza şuraya, mosmor olmuş her yer.
Oh çok güzel ya bunlar.
Bu ne, bu ses ne ya? Of.
Bunlar ne böyle ya? Of.
Umut.
Ulan evde hiç yiyemiyordum ya.
Umut ne yiyorsun sen?
Ya görmüyor musun? Hamburger, patates ve Grimace Shake içeceği.
Ay görüyorum. Ya biz hapishaneye düştük, sen hala aç gözlülük yapıyorsun ya.
Ya kızım aç mı öleyim ya? Açım ya. Allah Allah.
Ya kaçmamız gerekiyor bu hapishaneden.
Ya buradan kaçış yok, görmüyor musun? Her taraf gardiyanla dolu. Her taraf demir korkuluklu ya.
Ya kaçış buluruz, nasıl yok ya? Anca yiyorsun ya.
Nasıl kaçacağız? Göster bakayım hadi, nasıl kaçacağız?
Ya gel şuraya, merdivene çıkalım bir. Ay.
Ya bu üst kat ranzaya çıkıyor. Sen bizi nereye götüreceksin kızım?
Ya gel gel, boruların üstüne gel.
Oha kız, sen buraları biliyor musun?
Ya tabii ki biliyorum ya, bildiğin hapishaneden kaçıyoruz ama bu sefer sadece Grimace Shake.
Aa! Dur dur dur. Yam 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 yam.
Ne oldu? Ya Umut ne yapıyorsun ya?
Ya iki lokma yedirmiyorsun, yürü ya, tamam ya.
Hala yemek yiyorsun ya. Of.
Yürü ya yürü ya. Allah Allah ya.
Of Allah'ım ya.
Anam bunlar kim böyle?
Ne bunlar ne?
Ana! Kankam Fatih ölmüş.
Aa! Aa bak burada ne var?
Ne var?
Bak.
Oha bu ne lan? Rainbow Friends değil mi bu?
Rainbow Friends burada.
Ana ana Rainbow Friends'in bütün karakterleri burada.
Ay. İçecekleri yan koymuşlar, gördün mü?
Aman Grimace Shake içeceği.
Oo, Grimace Shake'e bak, buraya yapıştırmışlar bunu.
Çok güzel. Ulan oha, Grimace Shake'in yaratığı var orada.
Vallahi Allah düştüm ya.
Ben onu görmemiştim ya. Kevo nereye gittin?
Ya her yere bakarken düştüm, önüme bakmadım.
Ya bir şey diyeceğim, burası çok kalabalık ya. Bu kadar kişi hapishaneden nasıl kaçabiliyor ya?
Vallahi bilmiyorum.
Hadi Kevo gel ya. Ana kıza bak bak. Hareketlere bak.
Nerede?
Atlıyor zıplıyor karşıya gidiyor ya.
Vallahi hadi gel geçelim ya.
Hadi gel, açtı mı? Tamam hadi gidelim. Hop şöyle.
Ama etraf çok güzel değil mi? Mosmor.
Evet ben sevdim burayı. Ben niye Allah ay popoma battı vallahi.
Allah düştün mü? Ay bu, bu hapishane çok kalabalık ya.
Evet ya, kalabalıktan kaçılmıyor ya.
Önümüzü göremiyoruz. Arkadaşlar hızlı olun artık.
Neredesin Kevo?
E ben de düştüm, ne yapayım?
Ya insanlardan kafa karışıyor burada ya. Kevo gene takmışsın kamerayı, video mu çekiyorsun?
Vallahi önümüzü göremiyoruz. Evet video çekiyorum.
Vay, bugün de hapishaneden kaçıyoruz o zaman.
Yuhu, evet.
Grimace Shake'in hapishaneden kaçıyoruz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Ben bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Benim kanalım kırk dokuz bin beş yüz abonede kaldı. Bana da abone olsunlar mı?
Ya olsunlar tabii ki. Oyun doktoruma da abone olun lütfen.
Oo, Ke Kevo bunlar ne böyle?
Oo, Tom ve Jerry çok seviyorum.
Ulan babaannem Grabberry ile birlikte olmuş.
Nerede babaannen?
Burada. Ulan babaanne dedik, elini öptük.
Oha! Ya bayıldım.
Pis karı.
Baksana ninja kaplumbağalar, Pikachu.
Oha. Oo çok iyi ya. Bunlar şimdi bir anda canlanıp bize saldırmaz değil mi?
Çok güzel şeyler var. Ay koş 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 Umut, hemen kaçalım.
Yürü. Aa şey, e, Grimace Shake abi burada bekliyor ama. Allah anam Allah o tuşa basmamız lazım.
Oy orada bekliyor bizi. Tuşa bastın mı?
Basamadım, Allah canını almaya.
Aa ben kaçtım. Bastım bastım bastım.
Yakalandım ben ya. Bastın mı?
Evet.
Tamam dur, ben de basacağım, ben de basacağım. Benim yerime de bassaydın ya.
Geliyor geliyor geliyor, arkamdan geliyor. Vallahi geliyor.
Dur dur dur, tuşa basıp kaçacağım. Tuşa basıp.
Ya hala geliyor.
Tuşa bastım, ben de geliyorum. Ben geliyorum geliyorum, yardım edin.
Hadi gel.
Ulan McDonald's.
Hadi gel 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 gel. Ne oldu?
Geldim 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 geldim. Bir dakika koşuyorum, neredesin?
Ee, ben şeye çıktım borulardayım.
Oo Oha, hayatımda hiç bu kadar büyük patates kızartması görmemiştim. Keşke Grimace Shake peşimde olmasaydı.
Ya Umut, ben çok seviyorum canım. Çok patates kızartması ve hamburger çekti biliyor musun?
Vallahi Grimace Shake peşimde olduğu için yiyemedim ben de.
Of ya.
Ya Kevo biraz daha hızlı yürüsene, kısacık bacaklarım var ya.
Hadi hadi koş artık çıkalım ya.
Hadi Allah.
Çıkışta hamburger yemeye gidelim mi?
Gidek.
Hadi gidelim.
Ama bu sefer de Grimace Shake'in hamburgerini... O. Aa, Sünger Bob değil mi lan bu?
Oha bu ne lan? Sünger Bob evet.
Ana ön camdan çıkmış.
Bu ne be?
Allah Allah.
Burası ne?
Ay buralar ne böyle ya?
İyi Umut ne yaptın ya?
Aa, ben hiçbir şey yapmadım ya.
Leş gibi kokuyor. Gel gel.
Buraya Grimace Shake sıçmış. Gel şurayı kazalım hadi gidelim.
Şuraya kazalım. Hop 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 hop.
Hadi kız kazamıyorum, dur çeksene.
Bak sen benim önüme geçiyorsun.
Allah. Gel gel gel. Anam ben kaz...
Hop.
Yam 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 yam.
Ne oldu ya?
Ben çıldırıyorum, bu ne güzel.
Ya ne? Yine yine ne yiyorsun sen? Patates mi yiyorsun?
Hamburger patates dolu lan, burası çok iyi. Ben burayı çok beğendim ya.
Sakın altında olduğun hamburgeri yeme.
Niye?
E, düşersin yere.
Aa çok mantıklı bir şey söyledi ya.
Tuzak kurmuş Grimace Shake.
Vallahi ya. Allah anam ya, bir tane tadına bakayım dedim aşağı düştüm ya.
Allah!
Sen de mi düştün?
Oha eridim evet.
Benim tadına baktığım yerde ayağın kaydı büyük ihtimal.
Evet.
<laughs> Hadi gel hadi gel ben gidiyorum.
Orasını kaygan yapmışlar sanki.
Evet birazcık kaygan. Bir de iki kişi aynı anda zıplayıp Allah.
Değil mi?
Lan harbiden kaygan yapmışlar ya.
Vallahi. Aa!
Aa.
Ben yine düştüm.
Ben de düştüm.
Niye öyle?
<laughs> Ya ne bileyim, patates kızartmalarının yağı galiba kaygan olmuş. Hop zıplaya zıplaya.
Bilmiyorum dur.
Hadi ben geçtim.
Geçen var mı?
Abi çok kaygan.
Hepsi düşüyor biliyor musun?
Evet herkes düşüyor.
Burada başka bir şey yapmamız mı lazım?
Hadi bir oraya geçek de öyle devam edelim.
Dur benden önce biri geçsin bakayım. Onlar nasıl geçiyor? Aa, bir tanesi geçti sadece arasından.
O da geçemedi. O da düştü sonradan.
Şimdi bir dakika.
Böyle tam ucundayken zıplamak gerekiyor galiba.
Aa ben zıpladım.
Orada da tam ucundayken.
Allah be!
Bak beni seyret şimdi. Allah. Ha kartonun sonuna basılmıyor.
Yani arkadaşlar şurayı bir saattir geçmeye çalışıyoruz.
Vallahi Kevo bu nasıl bir oyun ya?
İğrenç bir yer. Yani geçemedik.
Bir saatte zor geçtik ya.
Hatta Robux satın aldık, şey yaptık ama yine de Robux'umuzu çaldı şerefsizler diyeyim yani.
Berbat berbat. Bu oyunu, bu oyunu kim yaptıysa <laughs> Allah onu kahretmeye.
Bu yani çok sıkıntılı bir yer.
Arkadaşlar sakın oynamayın. Sakın, o iğrenç bir oyun. Grimace Shake'ten kaçak dedik kaçamadık. Kız taş geliyor.
Aa bak al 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 al.
Lan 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 hop Allah.
Aa, vallahi ölüyordum.
Ana ben öldüm. Ben öldüm vallahi.
Vallahi ben de ölüyordum.
Hadi geliyorum geri.
Yani var ya orada o kadar çok vakit kaybetti ki modum yere düştü.
Aynen ya. Vallahi Allah Allah. Anam kaçacağız ama kaçacağız.
Hadi hadi gel gel gel.
Ben açım çünkü. Gidip yemek yemem lazım.
Hadi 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 vallahi ya.
Vallahi acıktım ya.
Hadi bekliyorum seni.
Tamam geliyorum, top yuvarlanıyor, ne yapayım?
Oo, burası çok güzel Umut.
Ne var orada?
Mor kapı var. İçeride patates kızartmaları var.
Bir şey diyeceğim.
Neredesin?
Burada bir yaratık olması gerekiyor gardiyan ama.
Bizim ekip de burada. Bizi beklediler sağ olsunlar.
Aa burada burada.
Aa geliyor.
Ulan McDonald's çalışanı Beril.
Geliyor.
Ondan bir de yarım şapka takmış. Saçları da sarıya boyatmış ya.
Allah.
Abi yakışıklı olmuşsun ama ha.
Abi.
Bir göbeği kapatamamış ama.
Lan.
Ne oldu?
Adam, adam arkamda dolaşıyor. Abi beni bir sal ya.
Ya yakalandın mı?
Abi dur ya. Yo yakalamadı ama şeye bastıramadı.
E hadi. Hadi gel.
Lan, lan dursana.
Ya hadi Kevo ya.
Bak.
Dur. Üstüme çıkıyor.
Allah.
<laughs> Ya bir çıksana.
Bekliyoruz seni. Neredesin Kevo?
Aa, ay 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 ay. Bu şey yapmıyormuş bu arada. Yakalamıyor.
Al, ne yapıyor?
Yakalamıyor. Bildiğin üstüne çıkıyor sadece. Seni taciz ediyor.
Aa, harbiden yakalamıyor lan. Göbeğinin içine alıyor bu. Yiyecek, yiyecek.
Aynen.
Vallahi yiyecek.
<laughs> Vallahi ya.
Manyak çıktı ya arkadaşlar. Normalde yakalayıp döverler. Bu yakalamıyor.
Aynen. Bu yakalamıyor ya.
Bu saldırıyor sürekli.
Of.
Hadi gel hadi.
<laughs> Bir de üstüme zıplıyor zıplıyor.
Nereden?
Şeye de basamıyorum. Döndürme yeri var ya.
Ee, göbek deliğini sokuyor kafamıza bir de terbiyesiz.
Aa, hadi gel ekip. Kayserili Yunis. Lan ne oluyor?
Kayserili Yunus'le Timeless var.
Timeless.
Anam asansörü bozdunuz lan.
Asansör bile yamuk lan. Bu oyun nasıl bir oyun?
Vallahi as <laughs> asansör bozuldu. <laughs> Aa, lan aşağı düştüm oğlum.
Asansöre bak. <laughs>
Allah sizi kahretmeye ya.
Aşağı mı düştü? <laughs> E geri çıkamıyor musun?
Asansör bozuldu çünkü. Çıkıyorum çıkıyorum, asansörü restart attım dur.
Dur bakayım. <laughs>
Ya oğlum nasıl bir iş yaptınız ya.
Allah'ım ya. Dur seni buraya bekliyorum. Şimdi enerji içeceği içip yarışalım.
Bekle. Hadi bakalım geldim. Burada da mı var enerji?
Geldim. Evet evet.
Hadi içtin mi sen?
Bakayım enerji içeceği içtikten sonra başımıza neler gelecek.
Bakalım. Zaten bu Barry'nin hapishanelerinde hep var. Grimace Shake de aynısını uygulamış. Oo, patlama yaptı.
Hadi başlıyor musun?
Başladım.
Bir, iki, üç.
Oha, ben önde gidiyorum.
Ya sen önden başladın.
Vallahi önde gidiyorum. Timeless de benim önümde gidiyor. Galiba en arkada.
Kazanan hamburger ısmarlar.
Ka ne?
Hamburger ısmarlar. Ay kaybeden ısmarlar. Pardon tam tersi.
He tamam, ben de en önde gidince korktum bir an.
Ha kazanan ısmarlasın.
<laughs> Hayır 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 hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Doğru söylemişim. Kazanan ısmarlar.
Hayır, kaybeden kaybet, tamam. Kazanan ısmarlıyor. Kazandı.
Ay ben öne geçtim.
<laughs> Ismarla hamburgerimi.
<laughs> Tamam çıkışta ya.
Ismarla.
Oyun, oyun bitince.
Hadi ısmarla. Ya söz ver o zaman, çıkışta ısmarlayacağım.
Söz veriyorum.
Hadi bakalım.
Sözümü tutarım biliyorsun.
Burada ne varmış? Burada yukarı merdiven alıyorduk değil mi?
Merdiven var.
Şuradan merdivenimizi alalım.
Ay muhteşem. Ben şimdi bu kadar insanla nasıl merdivenimi koyacağım hiçbir fikrim yok gerçekten.
Vallahi ben de bilmiyorum. Vallahi herkes koyuyor şu an.
Herkes arka arkaya, merdivenler de görünmüyor. Hayali bir şey tutuyormuşuz gibi.
Aynen öyle, hop. Dur. Allah, merdivenler kayıyor bir de. Vallahi bak kaydırdı benimkini ya.
Aynen.
Bu yüzden sevmiyorum kalabalık olmayı.
Ay Umut benimkini kaydırma. Ya Umut benimkini kaydırma ya.
Ya benimki de kendi kendine kaydı ya.
Ben tutayım hele. Çıktınız mı siz?
Hadi tut. Ben koydum, tırmanıyorum. Lan merdivenimi kaydırıyorlar.
Sen çık. Ya çocuk bir çık çık.
Oğlum bir dur lan. Hadi.
Kaysev. Kaysev mi?
Kanka ne?
<laughs> Kaysev.
Dur. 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 Ha, çıktım ben.
Çıktın mı?
Ben çıktım. Ben çıktım.
Şimdi bu bana da şey yapacak. Koyamadı. Çıkmaya çalış.
Tamam hadi seni bekliyorum burada.
Bu bana engel olmaz inşallah. Koydum vallahi.
Hadi bakalım hadi gel.
Vallahi koydum, yapacak bir şey yok.
Biz burada bekliyoruz Timeless'ı.
Hadi bekle. Umut çıktım çıktım.
Sonunda hadi gel. Hadi.
Oha gördün mü? Ne o?
Oha lan bu ne böyle?
Ya çok iyi.
Bir şey değil mi? Gerçekten çok iyi yapmışlar yalnız ha.
Vay, bir sürü çizgi film karakteri var.
Vallahi. Vallahi çok iyi yapmışlar. Billahi çok iyi yapmışlar.
Ne koymuşlar oraya?
Bilmiyorum, karakterleri koymuşlar işte.
Vallahi süper Süpermen bile vardı sanki.
Vallahi bayağı bir şey koymuşlar oraya.
Aynen aynen.
Allah ay popoma girdi.
<laughs>
Aşağı düşmenizi tavsiye etmiyorum. <laughs> Çünkü çok büyük çubuklar var, can yakıyor.
Niye? Bakayım. Oo, dikenler var.
Evet, hemen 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 hemen.
Hadi hadi hadi.
Normalde B'de burası daha kolay sanki ya.
Yahu bir kaçamadık ya.
Vallahi ya, burada vanaları kapatmamız lazım.
Oraya mı geldik?
Evet, vanalara geldik.
Hadi bakalım.
Kapatıyorum ben hızlı hızlı.
Hadi sen kapat hızlı hızlı.
Gerçekten aşağıdakileri güzel yapmışlar ha. Hulk falan var.
Nerede?
Aşağıda.
Vay, aynen ya. Çok güzel o.
Ha, ben de beğendim onu.
Sen vanaları kapattın mı?
Evet, kapattım.
Dur ben de kapatıyorum. Son vanadayım.
Hadi gel, bekliyorum seni, gel.
Ve kapattım kapattım.
Kapatabildin mi? Let's go.
Bizim gruptakiler nerede?
Bir Timeless burada.
Timeless. Timeless or, nerede ben görmüyorum. Gittiler mi onlar?
Önümüzdeydi. Yok.
Le Aa, ileride bizi bekliyor bence o.
Hadi gel, hadi gel.
Hadi hadi.
Yunus galiba öldü arkada. En son merdiven taşımaya çalışıyordu.
<laughs> Vallahi ya.
Hoppa. Hadi gel.
Hadi geldim.
Haydi gidelim. Buralarda lavda donmuş gibi aynı. Değil mi?
Evet vallahi değişik olmuş.
Hmm, aynen değişik yapmışlar. Aa, burada ne var?
Közlenmiş ekmek gibi.
Vay, sağ tarafı var.
Nerede?
Sen gittin mi be? <laughs> Burada çok iyi bir şey vardı ya.
Vallahi gidiverdim Umut ya. <laughs>
Vallahi çok iyi yapmışlar ya.
Ana ben düştüm.
Nereye düştün? Aşağı mı düştün?
Neyse şu sağ tarafa bakayım o sırada. Vay. Çok güzel yapmışlar.
Gerçekten çok iyi yapmışlar ya. Vallahi ben de çok beğendim.
Evet. Hadi bakalım.
Hoppa, hadi gel. Baktın geldin mi?
Gelmek üzereyim.
Tamam, bekliyorum ben de seni.
Hadi bakalım.
Bu hapishaneden bir kaçabileydik iyiydi ya.
Vallahi ya çok uzun sürdü.
Aynen, şöyle hop yukarı doğru da çıkıyoruz. Ama sonlarına doğru geldik galiba.
Hoppa.
Aa, buraya da koymuşlar ya.
Evet evet bitmek üzere bence.
Bereden güzel olmuş bence böyle şeyler koymaları.
Ya güzel olmuş da.
Ee,
O bir kısım çok sıkıntılıydı. Orayı düzeltmeleri gerekiyor.
evet yani bu oyunun, evet bu oyuna ben dislike atacağım arkadaşlar.
Ben de atacağım vallahi.
Vallahi iğrenç yapmışlar o kısmı.
O kısım çok kötü.
Aha.
Ne var?
O geri şef. Şef kovalıyor.
Aa, Beri Şef'ten mi kaçacağız?
O hamburger.
Ay, tavayla geliyor Umut. Nem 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 nem.
Oh, hamburgerleri de gömdüm.
Hala yemek mi yiyorsun?
Vallahi yiyorum, dur. Aa, şef nerede?
İnanmıyorum ya.
Şef takılı kaldı benimki.
Gerçekten mi?
Vallahi takılı kaldı. Sabit duruyor şu an.
Keşke benimki de takılı kalsaydı.
Vallahi takılı kaldı şef.
Şef, seni öldüreceğim şimdi. Dur biraz yaklaşayım ya bari.
Atıyorum atıyorum gitmiyor ya buna.
Yamuk gidiyor değil mi? Oy. Allah Allah. O da zıplıyor.
Vallahi canı azalmıyor. Niye azalmıyor bunun canı?
Azalıyor. Biraz çok uzaktan vurunca azalmıyor canım.
Ha, şimdi düzeldi, tamam.
Birazcık azıcık yakından vurman gerekiyor.
Eee ama beni tavayla dövüyor.
Hadi. Ay dövüyor mu? Allah yürüyemez oldum.
Vallahi daha ne kadar yakından vurayım. Dur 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 dur.
Allah. Koşamıyorum. Oh ben öldürdüm vallahi. Aa, oy oy patladı o. Sen neredesin?
Öldürmeye çalışıyorum burada hala.
Daha ölmedi mi?
Koca dana ölmüyor. Aa, öldü, tamam hadi gidelim.
<laughs> Tipe bak ya.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Let's go. Allah, ben ben namaz kılıyor gibi düştüm aynı ya.
Hoppa. <laughs> Vallahi ben oy oy.
Vallahi hop ona. Oo, Grimace Shake cenneti.
Oo, çok güzel.
Beni tutmayın.
Niye tutmayalım ya?
Aa, aşağı atladım ölmedim.
Nasıl ölmedin Umut?
Bayağı ölmedim, aşağı atladım ölmedim.
Ee, orada kal o zaman, hadi biz çıkıyoruz.
<laughs> Dur geliyorum Allah.
<laughs> Hadi gel ya.
Geliyorum geliyorum, hadi çıkın siz, geliyorum ben de.
Vallahi bitmedi bu oyun.
Hop.
Niye böyle oldu?
Şimdi ne vardı? Lazerler vardı.
Lazerler var.
Ondan sonra da çıkış.
Oley! Savaşacağız mı acaba?
Evet. Büyük ihtimal savaşacağız.
<gasps> Umut, Grimace Shake'le savaşacağız bence.
Aa, e, Grimace Shake Mega Robot. Olabilir mi?
Oho! Evet.
Acaba Grimace Shake Mega Robot mu yoksa başka bir şey mi?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Şimdi göreceğiz bakalım.
Ay, hadi bakalım.
Ben gelemiyorum oraya ama burada Grimace Shake cennetinde kaldım.
Niye? E, öldür kendini.
Sen devam et, ben geleceğim. Sen bir robotla konuş.
Tamam, ben konuşuyorum önden.
<laughs> Sen bir robotla konuş önden bir. Bakalım ne diyor, derdi neymiş.
Aa, burada şey var.
Heh, geldim tamam.
Önce tam senin uzmanlık alanın olan bir yerdeyiz.
Ne yaptın? Vay, bu parkur prolarının bileceği yer değil mi?
Neresi sence? Evet.
O alıp yerleştirmeli yer.
Evet.
O zaman pro taktiğini uyguluyorsun sen de.
Bakalım. Aynen uyguluyorum şu anda.
Helal. Hadi ben de geliyorum o zaman oraya.
Hadi gel.
Şu an lazerlerle kanka olmak üzereyim.
<laughs>
Ee, kanka lazerim bir geçtim. <laughs> Kankam ikinci lazere geldim şu an.
Ay, hadi hadi.
Ölmezsem iyi. Aa!
Ya ben bekliyorum Mega Robot'la savaşmayı. Seni bekleyeyim mi?
Dur dur dur. Gel, geldim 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 geldim.
Gel gel gel.
İstiyorsan başla yani, birazcık yok edebiliyorsan yok et. Benim için iyi olur.
Vallahi mı?
<laughs> Aa, yani yok edersen iyi olabilir.
Ama ikimizin de ayrı oluyor.
Ee, tamam o zaman dur geliyorum.
O zaman ben gireyim mi?
O zaman sen git bak, ben buradayım. Daha parkur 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 şeyini yerleştireceğim daha.
Aa, dur geldin geldin. Hepimiz birlikte savaşalım.
Dur geliyorum.
Hadi hadi hadi.
Dur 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 dur. Let's go.
Hadi bekliyorum seni.
Hop. Ben koydum. Birinci koydum.
Timeless de geride kaldı. Niye öyle yaptı o?
O da düşüyor galiba aşağı, ondan dolayı geldim.
Hmm, olabilir.
Hop şöyle koyduk. Tamam hadi gidelim.
Hoppa. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Şimdi savaş zamanı.
Savaş vakti.
Bakalım.
Oo, ay Grimace Shake değil.
O ne lan? Ana. Lan Sonic.
Ay. Bu ne la?
Bu Sonic.
Sonic miymiş?
Aa, sabit duruyor ama.
Evet.
Sen de koşuyor mu?
Bug'a girdi herhalde. Yok, sabit duruyor.
Ben de bir dakika, robotun içine girmeyi unutmuş salak.
Aa.
<laughs> Robot.
Bu çok daha iyi oldu bizim için.
Evet, bizim için çok iyi oldu.
Ay.
Robotun içine girmeyi unutmuş şapşal.
Hadi öldürelim.
Ölmek üzere benimki de, ölmek üzere.
Benimki de ölmek üzere.
Vallahi az kaldı. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Bir de ateş ediyor sürekli şapşal. Hadi.
Hadi bitmek üzere.
Ne durumdasın? Yok olmak üzere benimki de.
Aa, benimki de benimki de benimki de.
Hadi, hadi.
Oley! Yok ettik.
Yok oldu.
<laughs>
Hadi gidelim, arabamıza binelim. Gel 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 gel. Let's go.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Kurtulduk. Hamburger yemeye. Hadi.
Kurtulduk.
Hadi Kevo hamburger yemeye.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Biz buradan doğruca hamburger yemeye gidiyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Hamburger yemek isteyen abone olsun.
Evet.
Hadi bay bay.
<laughs>